Bu asırda bize fikri boyutta yapılan beş doz aşı var. Korona aşısından konuştuğumuz kadar bu aşılardan konuşuyor muyuz? Ve bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar o davasını kaybediyorlar. Bu asrın insanlarına vurulan manevi beş doz aşı var. Bu beş doz aşı nedir? Bu aşıların yan etkisinden kurtulmanın çaresi nedir? Bu asrın manevi salgın hastalığı nedir? Bu soruların cevaplarını inşallah Risale-i Nur'dan arayacağız. Bu asrın bir özelliği olarak her şeyi maddede arıyoruz. Yani mutluluğu, huzuru, güveni, eğlenceyi. O yüzden Asar-ı Bediye'nin başında, yani yine Risale-i Nur Külliyatından bir kitapta şöyle bir vecize geçiyor. Her şeyi maddiyatta arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyata kördür. Hakikaten bu asırda baktığımız zaman bizim yüzümüzdeki siyah lekeler kadar kalbimizdeki siyah lekeler bizi ilgilendirmiyor ya da canımızı sıkmıyor. Ya da midemizi düşündüğümüz kadar ruhumuzu düşünmüyoruz, ruhumuza önem vermiyoruz. Dünyevi bir işte yüzde bir zarar varsa o işten çekiliyoruz, o işi yapmıyoruz. Ama iş ahirete geldiği zaman yüzde doksan dokuz kârı olan bir işi ufak bir dünyevi menfaatimiz için terk ediyoruz maalesef. Şimdi bunları niye söylüyoruz? İlk önce maddiyattan başladık ki nasıl ki ilk önce bir salgın çıktı, salgının sonunda bir aşı çıktı. Aynen öyle de biz ilk önce manevi salgının farkına varmalıyız ki daha sonra bu aşıların kıymetini, önemini ve ehemmiyetini anlayalım. Üstadın Asa-yı Musa'da geçen çok güzel bir vecizesi var. Orada da diyor ki ve bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar o davasını kaybediyorlar. Maddiyunluk taunu dedi maddecilik. Kaybettiği dava ise iman davası. Bu asrın manevi salgını maddecilik maalesef. Ve bu maddecilik insana ebedi hayatının kurtulmasının vesilesi olan imanını kaybettiriyor. Nedir bu maddecilik salgını? Şifayı ilaçtan, doktordan, baldan beklemek, huzuru eşten, çocuktan bilmek, ferahlık ve serinliği sudan bilmek, parayı, rızkı patrondan, müşteriden bilmek, babadan, dededen bilmek, bankadaki parana güvenmek, güveni ondan almak, yağmuru buluttan bilmek, ineği sütten bilmek, arıyı, balı arıdan zannetmek, İlahir ben yaptım, ben ettim, benim servetim, benim ilmim demek, bunlar maddeciliğin ta kendisidir. Veyahut başka bir noktada da bunları kendi kendine oluyor zannetmek. Yani bu kainat kendi kendine olmuş, bu güneş, bu arkamda gördüğünüz deniz kendi kendine var olmuş zannetmek ve böyle bir hayat yaşamak en büyük maddeciliktir. Peki hayatımızın pek çok yerinde kullanıyoruz bu cümleleri. O zaman hayatımızda Allah Celle Celaluhu nerede?
Rububiyetiyle her an her şeyi irade ve terbiye eden Rab nerede? İşte maddiyunluk taunu öyle bir salgın ki kişiye Rabbini ve Allah'ı unutturuyor. Peki o zaman sormak lazım. elli altmış yıllık geçici hayatı tehdit eden Covid mi ya da maddiyunluk taunu mu daha tehlikeli? Veyahut Covid hastalığı hadisle de sabit, Covid on dokuzdan salgın bir hastalıktan vefat eden eğer ehli imansa şehit hükmünde biiznillah. Peki maddiyunluk taunuyla imansız ölen kişi, bunun akıbeti ne olur? Yine Covid vasıtasıyla insan yaklaşık iki yıldan beri gördüğümüz mana Rabbine yöneldi, tövbe istiğfar etti, ölümü hatırladık. Peki ya bu maddiyunluk, yani maddecilik salgını ile beraber bize Rabbimizi, bize Allah'ı unutturdu bu salgın. Maalesef mutluluğu, huzuru, zararı ve menfaati hep maddelerde aradık, maddeci olduk, insaniyetimizi maddeye indirgedik. O zaman aklımıza havale edelim, aklımıza ve vicdanımıza soralım. Hakikaten Covid on dokuz mu daha tehlikeli yoksa bu manevi salgın olan maddiyunluk taunu mu daha tehlikeli? Bunu aklımıza ve vicdanımıza havale ediyorum. Gelelim aşı konusuna. Bu asırda bize fikri boyutta yapılan beş doz aşı var. Birinci doz aşı bu asırda imansızlık fikri aşılanıyor. İkincisi günahlar ve sefahatler aşılanıyor. Üçüncüsü riyakarlık, benlik, hotfuruşluk, makam ve mevki sevgisi aşılanıyor. Dördüncü doz hürmetsizlik ve itaatsizlik aşılanıyor. Beşinci doz menfi milliyetçilik fikri aşılanıyor. Bu aşılanmaların hepsi Risale-i Nur'dan çıkarımlardır. Şimdi tek tek bu aşılanmaları ele alacağız inşallah. Birinci doz aşı. Bu asırda imansızlık fikri aşılanıyor. Müsbet ilimlerin ilerlemesiyle fen, kimya, fizik, biyoloji gibi insanlar iman hususunda vesvese ve şüpheye düşüyorlar. Bunun neticesi yanlış yaşayış ya da farklı sorular olarak karşımıza çıkıyor. Bakıyoruz Müslüman bir ülkede yaşamamıza rağmen çok az düşünen, çok az akleden insanlar var. Bunların neticesi ne? İşte vesveseler, vehimler, şüpheler, kuruntular olarak yine karşımıza çıkıyor. Yine farklı sorular geliyor mesela insanların aklına. Allah varsa neden bebekler ölüyor? Neden işte zahiri zulümler var? Neden zahiri şer ve çirkinlikler var? Bunun neticesi aslında nedir? Bu neden oluyor? Neden meydana çıkıyor? Çünkü bu asırda imansızlık fikri aşılanıyor. Yani Allahsız bir yaşayış, Allahsız bir dünya, Allahsız bir kainat anlatılıyor. Filmlerde, dizilerde, okullarda maalesef bu fikrin biz aşılanmasından nasıl kurtulacağız? Bu imansızlık fikrinin aşılanmasının panzehiri nedir? Bunun yan etkisinden kurtulmanın çaresi nedir diye düşündüğümüzde bunun panzehiri Kur'an-ı Kerim'in bu asra bakan ayetlerinin veçesini keşfeden, Risale-i Nur'ları devamlı okumak ve onların mütalaa ve müzakeresine devam etmekle mümkün kanaatindeyiz. Çünkü Risale-i Nur bütün vaktini hakaiki imaniye meselelerine hasretmiş. Bütün vaktini imanın esaslarına, imanın altı esasını iki kere iki dört eder derecesinde ispat etmiş ve bunu dava etmiş. Nereden çıkartmış bu ilaçları? Kur'an eczanesinde. Şimdi yine bu aslında en büyük hususiyeti ne biliyor musunuz abi? Fiilin arkasındaki fail anlatılmıyor. Fiiller başıboş, kendi kendine oluyormuş gibi anlatılıyor. Mesela yine Kastamonu lahikasında geçen bir örnek var ya, üstada bir kısım lise talebeleri geliyor. Muallimlerimiz bize Allah'tan bahsetmiyorlar diyor. O üstad da ne diyor? Siz muallimleri değil, muallimlerin anlatmış olduğu fenlerdeki, fenlerin arkasındaki fiile ulaşın. Yani marifetullah ilmini ders veriyor. Böyle bir örnek de başımıza üniversitede gelmişti mesela. Üniversitede fizik dersinde fizik hocamız bize bir derste e, bulutlardan yağan yağmurun o kadar yüksekten yağmasına rağmen bize nasıl zarar vermediğini sınıfa soru olarak yöneltti. Sınıfta arkadan bir kişi de e, dedi ki hocam Allah'ın hikmeti. Bizim hocamız döndü dedi ki hayır. Ben de ön sırada oturuyordum böyle. Şöyle bir irkildim. Ben dedim ki hocam atomlar sayesinde oluyor dediniz. Peki şunu sormak istiyorum. Hocam bu atomlar bunu yapıyor diyorsunuz. Peki atomlar bize merhamet mi ediyor? Bu atomların bize zarar vermemesi için bir ilmi var mı? Yukarıdan aşağı düşüş hızlarını hesaplıyorlar mı? Bir iradeleri var mı? Zarar vermek ya da vermemek seçme noktasında. Ya da bir kudretleri var mı diye sorduğumda cevap yıl sonunda dersten kalmak oldu. Hocamızın cevabı olmadı. Baktığımız zaman ne? Bak imansızlık fikri küfrisi aşılanıyor ve fiilin arkasındaki fail anlatılmıyor. Diyor ki kendisi bu kadar yüksekten pirinç tanesi atsak insanın başını yarar. Peki yağmur taneleri insanın yüzünü okşayarak toprağa da rahmet olarak düşüyor. Ne diyor Üstad Risale-i Nur'da? Yağmur cisimleşmiş rahmettir. Demek ki bu rahmeti bize rahmet olarak değil, başıboş kendi kendine olan bir şey olarak anlatıyorlar. Bu da işte imansızlık aşılandığının bir delili maalesef. Bu asırda bize vurulan ikinci doz aşı günahlar ve sefahatler aşılanıyor. Günahlar bu asırda normalleştiriliyor. Normalde leş olan şeyler maalesef bu asırda normal olarak gösterilip normalleştiriliyor. Sefaate, günaha girmek normal bir şey olarak insanlara aksettiriliyor, insanlara aktarılıyor. Yine bunlardan kurtulmanın yolu nedir? İmanı terakki ettirmek. Yine Risale-i Nur'da şöyle bir vecize geçiyor. İmanın kuvveti lakaytlığa, ibadetin iştiyakı sefaate hakim olması. Günah ve sefaat aşılanmasından kaçmak lazım. Nedir? Nasıl kaçacağız? Sosyal medya, televizyon, telefon, sosyal medyadaki uygulamalar gibi ila ahir programlardan kaçmamız lazım. Günahlar ve sefahatler oralarda aşılanıyor. Durumda mesela nasıl aşılanıyor? Durumda mesela giriyorsun, eski bir arkadaşın durumunda içki paylaşıyor, kumar paylaşıyor, zina paylaşıyor, Nisa tayfası paylaşıyor. Bakıyorsun sen de bunu normal olarak görmeye başlıyorsun. O da genç diyorsun, ben de gencim diyorsun, ben de hayatımı yaşamak istiyorum diyorsun. Seni böyle, beni böyle aşılıyorlar. Allah muhafaza, bazen de biz aşılayan taraf oluyoruz. Böyle kötü şeyleri insanlara aktarıyorsak, durumlarda paylaşıyorsak. Peki insan neden sefaate giriyor abi? Risale-i Nur'da geçen çok güzel bir vecizesi diyor ki kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neş'et eden sıkıntılarla sefaate giriyor insan. Maalesef kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden sıkıntılarla. Kişi kalp ve ruhunu tanımıyor. Ruh boyutunun, kalp boyutunun farkına varmayarak ne yapıyor? Günahlara rahatça giriyor. Niye? Vicdanındaki gelen ebed ebed seslerini susturmak istiyor. Şunu unutmayacağız. Hak ile meşgul olmazsak batıl bize her daim işgal edecek. Eğer kalp ve ruhun vazifesini yerine getirmezsek, namaz kılmazsak, oruç tutmazsak, Kur'an okumazsak, Risale-i Nur okumazsak, mütalaa müzakerelere katılmazsak sefaate girmek kaçınılmaz olacak. O yüzden biz de her daim şunu getirmemiz lazım aklımıza. Kişi şahsi itibariyle günahkar olabilir. Ama günahkar kusurunu bilse, günahını bilse affa müstahak olur, fasık olur. Ama bir de fasık mütecahir vardır. Yapmış olduğu şeyi iyi bir şey olarak günahı, yanlışı, İslam'da yasak olan bir şeyi insanlara aktarır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu fasık mütecahirler için buyurur ki cehennemin köpekleri hükmündedirler. Yani yaptığı kötülüğü, yaptığı sefaati, yaptığı yanlışı böyle durumlarında, televizyonlarda paylaşıyorsa bu kişi maalesef, bu kişi bensem fasık mütecahir oluyorum. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Bu asırda vurulan üçüncü doz aşı riyakarlık, benlik, enaniyet, hotfuruşluk, makam ve mevki sevgisi. Riyakarlık yani gösteriş bu asırda öyle bir aşılanmış ki sosyal medya uygulamaları bunun en büyük göstergesidir ve delilidir. Boy boy resimler, gidilen mekanlar, yenilen yemekler, bunların hepsi bize aşılanıyor aslında, farkında değiliz. Allah muhafaza riyakarlık şirki hafidir diyor. Yani gizli şirktir. Bu aşılanmalar kişinin manevi hayatını bitirir. Firavun, Nemrut gibi benlik davasına düşürür. Benim evim, benim arabam, benim ilmim, benim eşim, benim param, benim hayatım gibi benlik davasına düşürür. Cenab-ı Hak benlikten, enaniyetten muhafaza eylesin. Bu aşıdan kurtulmanın yolu nedir? Yine sonuç imana çıkıyor. Yani imanı terakki ettirmek, La ilahe illallah lafzını kainattan okumak. Yine riyadan kurtulmanın yolu Risale-i Nur'da şöyle geçiyor. yirmi birinci lemada imanı tahkikinin kuvvetiyle ve marifeti san'i netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemat ile bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in her yerde hazır ve nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünüp o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Yani demek ki bu riyadan, benlikten, enaniyetten kurtulmanın yolu da böyle dersleri devamla ve tekrarla inşallah mümkündür. Bu asırda aşılanan dördüncü doz aşı hürmetsizlik ve itaatsizlik aşılanıyor. Yine ehli dünya hem aile hayatında hem toplum hayatında maalesef bu iki nokta çok hasar almış. Ne anne babaya itaat ve hürmet kalmış, ne de toplum hayatında hürmet ve itaat kalmış. Mesela yirmi yaşındaki bir genç sokak röportajında altmış yaşındaki bir dayıya böyle pervasızca hiç hoş cümleler kullanmadan küfredebiliyor. Veyahut aile içinde anne babaya itaat kalmadan benim hayatım, benim kararlarım, ben istediğimi yaparım, bana karışamazsın, ben istediğimi giyerim, istediğimle gezerim gibi maalesef hürmet ve itaatın ortadan kalktığını, anne ve babaların yaşlandığı zaman huzur evlerine verildiğini çok görüyoruz. Niye? Çünkü bu asırda televizyonda programlarla beraber hürmetsizlik ve itaatsizlik maalesef aşılandı. Yine buna bir örnek bir arkadaşımız anlatmıştı. Çok ufak yaşta böyle beş altı yaşındaki kuzeni annesine böyle lafını dinlemiyor, sözünü dinlemiyor. Kendisine diyor ki işte e, çocuk beni artık dinlemiyor. Arkadaş soruyor ki çok televizyon, dizi, çizgi film izliyor mu? Hayır, aslında çok izlemiyor diyor. Peki hiç etrafında, çevresinde arkadaşı var mı annesini babasını dinleme, dinlemeyen? Evet var diyor. Baktığımız zaman dört beş yaşındaki çocuk etrafındaki arkadaşından etkilenip annesine ve babasına hürmetsizlik ve itaatsizlik edebiliyor. Demek ki aşılanmalar öyle sağda solda değil, toplum içinde ta çocuk yaşta olabiliyor. Bunun panzehiri nedir? Hürmetsizlik ve itaatsizlik aşısının panzehiri nedir? Bundan kurtulmanın yolu nedir? Gençlere ve insanlığa, başta nefsimize Allah'a ve ahireti imanı iki kere iki dört eder derecesinde anlatmak, anlamak ve hayatımızda tatbik etmektir. Son olarak beşinci doz, ehli dalalet ve ehli küfür hususan Müslümanlara menfi milliyetçilik fikrini aşılıyorlar. Onların yapmak istediği şu: böl, parçala, yut veyahut böl, parçala, yönet.
Türk'ü Kürt'e, Kürd'ü Türk'e, Arap'ı Türk'e, Türk'ü Arap'a kırdırmaya çalışıyorlar. Bu aşının panzehiri ve yan etkisinden kurtulmanın çaresi şu ayet ve hadistir. Hucurat suresinde geçiyor. Allah'ın nezdinde en değerliniz Allah'tan en fazla korkanınızdır. Yine bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir gün Ebu Zer Gifari radıyallahu anh Bilal radıyallahu anh'a şöyle diyor. Ey siyahın oğlu deyip ayıpladı. Bunu duyan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölçek olup taştı. Yani iş haddini aştı. Beyazın oğlunun siyahın oğluna üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Kavmini sevmek ayrıdır. Kavimcilik yapmak bütün bütün ayrıdır. Burada bahsettiğimiz menfi milliyetçilik. Bunu da sadece millet olarak anlamayalım. Kimi cemaatçilik yapar, kimi ailecilik yapar, kimi tuttuğu takımı milliyetçi gibi tutulur, tutar. Yani ondan başkasını, ondan gayrısını sevmez. O kendi milletinden, kendi cemaatinden olan bir şeyi insanlara mesela bir şey satıyor. Onlara kolaylık sağlar, başkalarına zorluk sağlar. Ne diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Sattığınız zaman kolaylık gösterin. Ona buna şuna değil, herkese. Kendi tuttuğun takımı, kendi bulunmuş olduğun milletini sevebilirsin. Ama bu sevgi seni nefrete, seni düşmanlığa sevk etmemesi lazım. O yüzden Risale-i Nur'da şöyle bir vecize geçiyor. Zahiren milliyetçilik, hakikatte ırkçılık damarı diyor Üstad Emirdağ alakasında. İnsanda bulunan bu damar bütün bütün yok edilemez. Bu menfi milliyetçilik damarını müsbetine çevirip İslam milletini, Müslümanlara kardeşlik ve dostluk yapmamız lazım. Müslümanı sevip Müslümanı tutmamız lazım. Ama bunun ırkı ne olursa olsun bizim alemimizde fark etmemesi lazım. Bu maddi geniş dünyadaki aşının hep aşılanma merkezleri var. Bu konuşmuş olduğumuz manevi aşıların aşılanma yerleri neler? Bunlar nerelerde aşılanıyor manevi aşılar? Özellikle telefon, televizyon, internet, bilgisayar ve bazı okullarda, gazetelerde ilahir bu beş doz aşı buralarda aşılanıyor maalesef. Özellikle çok net bir örnek olarak alemimizde kalması için mesela filmlerde aile hayatını, toplum hayatını sarsan, günahları ve sefahat aşılayan işte aldatmalar, alkoller, zinalar, kumarlar normal bir şey olarak gösteriliyor ve aşılanıyor. Filmlerde hep tabiri caizse zanlarında Allahsız bir yaşayış, İslam'dan uzak bir yaşayış var. Baktığımız zaman bunlar hep insanlara aşılanıyor.
İlk başta salgın maddecilik. Maddecilikle beraber insan hayatı basitleştiriyor. İnsaniyeti maddeye hasrediyor. Daha sonra bu beş doz ile aşılayıp uyutuyorlar ve insaniyeti sukut ettiriyorlar. İnsana hayvandan aşağı dereceye indiriyorlar. Bu manevi aşılar ile Allah'a iman gibi iman hakikatlerine iman olmayınca günah ve sefahatler normalleşiyor, riyakarlık ve benlik basitleşiyor, hürmet ve itaat aile ve toplumdan kalkıyor. Daha sonra menfi milliyetçilikle beraber paramparça oluyoruz maalesef. Risale-i Nur Külliyatından bu asırda bize vurulan beş doz aşıyı tespit edip kendimizi bu dersi izah etme duasında bulunduk ve konuştuk. Mevla bu manevi aşılardan bizleri muhafaza eylesin. İmanımızı terakki ettirsin inşallah. Ma- merak latifemizi geniş dünyada sarf ettiğimiz gibi kendi içimizde, kendi yaratılışımızda kullanabilmeyi nasip eylesin. Koronadan, aşıdan konuşulduğu kadar kendi esmasından, kendi dininden, kendi Resulünden aleyhissalatü vesselam'dan konuşabilmeyi nasip eylesin. Bu manevi aşılar ile insanın ebedi hayatını ve bu dünyasını bu manevi bu manevi aşılar insanın ebedi hayatını ve bu dünyasını mahvediyor. E o zaman korona aşısından konuştuğumuz kadar bu aşılardan konuşuyor muyuz ya da bu aşılanmaların farkında mıyız? Koronadan korunma vesilesi için aşı vuruluyoruz. İmansızlık, maddecilik salgınından korunma vesilesi için, imanı terakki ettirmek için dertleniyor muyuz? Bu manevi aşılar insanın ebedi hayatını ve bu dünyasını mahvediyor. O zaman korona aşısından konuştuğumuz kadar bu aşılardan konuşuyor muyuz? Veya bu aşıların farkında mıyız? İmanı terakki ettirmek için dertleniyor muyuz? Bu soruları kendimize sormamız lazım. Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Paylaşımlarımıza, hal ve hareketlerimize birer Müslüman olarak dikkat etmemiz lazım. Bu aşılanmaları da hakikaten sadece bu asrın manevi tefsiri olan Risale-i Nur'lardan bulabildik elhamdülillah. Diğer türlü aşıyı, maddi geniş alemdeki aşıyı konuşur konuşur dururduk. Bu işin ehli de değiliz ama bu işi kendimize tabiri caizse enfüse çektiğimiz zaman bize vurulan aşıların farkına vardık. Çok şükür diyelim. Bunun da şükrünü eda etmek bu eserleri devamlı mütalaa ve müzakere okumakla mümkündür. Cenab-ı Hak bizleri inşallah hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de istihdam etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.